Neredesiniz lan? Hello. Heh. Hani arkadaşlarınız nerede? Gel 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 gel. Heh. Gel. Allah Allah. Allah Allah. Gel gel. İki kardeşsiniz. İki kardeşsiniz. Hı. İki de kardeş. Gel. Gel sen ona bakma gel. Hı. Bak. Vay yaradana kurban olurum seni vay. İki gündür yoğdu. Gel bakayım ayağın ağrıdı. He? Ben Allah özümü kalbimi biliyor ya. Şey diye düşündüm. Ee, gel. Ya niye kesilmiyor? Bak. Bunlar tüm bizim ekip. Vay diğerlerim vay. Burada kan gövdeyi götürüyor.
Aman lan. Aman lan. Aman lan dur dur dur. Tamam dur benim benim dur. Dur dur dur. Bu ne lan? Tamam tamam. Abo. Abo. Abo dur. Dur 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 dur. Uuu. Uuu. O ne lan? Gel. Dur arkadaşlar şunu bırakayım şuraya. Hı. Gel gel. Gel. Dur. Dur. Tamam. Dur şunu bir yeme. Bırak bakayım. Bırak tamam. Biraz sonra ye dur. İçine dökülmesin arkadaşlar. Hı. İki dakika sonra ye dur. Tamam. Dur sen bir git. Gel. Gel bakayım gel. Gel. Dalaşıyorsunuz birbirinize kavga ediyorsunuz. Gel. Gel tostum gel. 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 Allah'ın gazabına çalın. Tamam. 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 Peki tamam. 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 Az az kaldı dur. Vay kuzum vay. Demek ki kurttan mı bir tarafa gitmiş yatmış. İki gündür yoktu arkadaşlar. Ben şey zannettim. Ee, dur, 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 dur. Ben götürdüler zannettim. Sevimli ya. Hı. Hepsi döker bak şimdi. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Tamam biliyorum, biliyorum. Hı, sizi... <laughs> Tamam geçmiş olsun. Tamam şimdi döker arkadaşlar. Bir krem sürelim oraya. Tamam ikinci bu. Hı. Bunların hepsini öldürüyor, eritiyor. Tamam, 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 tamam. Bak rahatladım. Tamam. Allah'ın belaları. Şuraya bak hepsi öldü. Gördünüz mü? Tamam. Öldü, öldü. Bitti artık. Tamam, tamam, tamam. He, he.
Dur bir daha bakayım. Bak arkadaşlar hiç hareket kalmadı, gördünüz mü? Kımır kımır giyiyorlardı az önce. Tamam.